Sabah saat dokuz buçuk Manisa'dayım. Cumhuriyet Meydanı'nın orada otopark vardı. Motoru oraya çektim. Şimdi yakıt alacağım. İstanbul'a doğru devam edeceğiz. Yakıtımızı da aldık Manisa'nın hemen çıkışından. Şimdi İstanbul'a doğru devam. Fazla mola vermek istemiyorum. Bir an önce İstanbul'a yetişmek istiyorum. Bugün mesai de başladı. İşlerimiz de var. Bir an önce işimizin başına dönelim. Saat onu çeyrek geçiyor. Ee, Akhisar'ı yeni çıktım. Akhisar'ın içine uğramadım. Çünkü çok trafik ışıkları var. Arkasından çevre yolundan dolaştım. İleride iki üç dakikalık bir mola vereceğim. Ondan sonra e, Susurluğa hiç durmadan devam edeceğim. Akhisar'ı geçtim. Hemen duracaktım. Ama Bayağı geldim yol. Yolun kenarında böyle bir ufak çeşme gördüm. Burada bir beş dakika soluklanıp e, hiç durmadan Susurluk'a kadar devam edeceğim. Susurluk'ta bir öğlen yemeği yiyeceğim. E, ondan sonra da niyetim feribota kadar hiç durmadan gitmek. Ama öyle çok sıkılırsam yine bir beş dakika mola veririm. Rüzgar sürekli karşıdan esiyor. Yani e, zorluyor biraz. Yani arkadan esse daha rahat yolculuk yapacağım ama karşıdan estiği için çok rahatsız ediyor. Yapacak bir şey yok. Güzel geçiyor. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Motor da e, sorunsuz. Göreceğiz. Susurluk'a geldim. Şu karşıda yeşil minareli cami var. Orada yemek yiyeceğim. Buraya kadar e, yaklaşık yarım depo benzin yaktık. Biraz bastım. Şimdi yemek yedikten sonra deponun üzerini dolduracağım. Yaklaşık e, yüz doksan iki yüz kilometre bir yol yaptık. Bakalım motorun gösterdiği yakıt ortalamasıyla aynı mı? Şimdi devam ediyorum.
Burada da genelde kamyoncular durur. Bu caminin altında bir tostçu var. Çok güzel tost yapıyor. Eğer bu tarafa yolunuz düşerse bir uğrayın, bir tadın. Memnun kalacaksınız. İçerisi de böyle kalabalık. Benzin almaya durdum. Sabah benzin aldı. Petroldeki sığır tırnağın bir tanesini oturtturmuş, bir tanesini oturtturmamış ben ödeme yapmaya gittiğimde. Şimdi kapak açılmıyor. Burada on beş dakikadır uğraşıyorum. Siz siz olun. Deponuzu kendiniz kapatın. Motoru gölgeye çektim. Güneşin altındaydı. Aşırı sıcaktı. Deponun kapağını da açtım. Sığır bizim burada yarım saatimizi çaldı. Adam nasıl kapattıysa hiç motosiklete benzin koymadı mı bilmiyorum. Size tavsiyem deponuzu kendiniz kapatın. Şimdi yakıt alacağım. Tam Susurluk'tayken kilometre hesapladım, yüz seksenmiş. yirmi kilometre daha geldim. Petrol ofisi var. Şimdi buradan deponun üzerine dolduracağım. Ekrandaki ortalama yakıtla bakalım aldığımız yakıt birbirini tutacak mı? iki yüz kilometre oldu şu anda, yani iki yüz bir olabilir, yüz doksan dokuz olabilir, neyse işte. üç aşağı beş yukarı bakacağız. Şimdi yakıt alacağım. Tekrar görüşürüz. yedi buçuk litre yakıt aldım. iki yüz kilometre yol yaptık. yedi buçuk litre yakıt aldı. Hani bunu ikiye böldüğümüzde üç nokta sekiz yapıyor. Motosikletin ekranında da üç nokta bir gösteriyor. Hani yaklaşık bir yarım litre fark ediyor. Demek ki gösterge o kadar da doğru çalışmıyor, bilmiyorum. Farklı bir hesaplaması varsa onları yazarsınız.
Durum bu şekilde. Şimdi tekrar yola çıkacağım. Buradan da feribotla mı giderim bilmiyorum. Osman Gazi'den mi geçerim? Daha karar vermedim. Yolda onu biraz düşüneceğim. Hangisi benim için daha hızlı olursa onu tercih edeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yola devam edeceğiz.
Orhan Gazi tünel girişindeyim. Burada bir beş dakika duracağım. Geçen sene gece de yine burada durmuştum. Aklıma geldi dedim, e, tekrar durayım. Bir ufak mola vereyim. Geride otobanın ilk başlangıcında yol bir anda kalabalıklaştı. Hani dedim eğer o kalabalık bu yola giriyorsa ben eski yola dönecektim. Ama tam e, Yalova sapağına geldiğimizde baktım araçların çoğu eski yola döndü. Ben de buradan devam etmek istedim. Burada e, biraz kalabalık ama yine iyi. Hızımız da yaklaşık yüz otuz yüz kırk kilometre hızlarda gidiyorum. O da hani trafiğe ayak uydurmak için yüz yüz biraz sıkıntı oluyor. Biz de e, yolun akışına göre hızımızı ayarlıyoruz. Rüzgar biraz azaldı. Güzel. Ee, şimdi feribota mı binsem, köprüden mi geçsem diye düşünüyorum. Biraz daha devam edeyim. Ona da karar vereceğim. Şimdilik görüşmek üzere.
Bariyer açılmadı. Bu ne? Altınova gişelerden çıktım. Osman Gazi Köprüsü'nden geçmeyeceğim. Feribotla devam edeceğim. Hem e, biraz dinlenmiş olurum. Çünkü e, bir beş dakikalık molayla geldim buraya. Karşı tarafa geçtiğimde de Boğaz Köprüsü'nü kullanmayacağım. Avrasya Tüneli'nden devam edeceğim. O şekilde düşündüm. Hani köprüden de geçseydim hızlı olurdu ama hiç dinlenmediğim için feribotta yarım saat dinlenmek istedim. Fazla da bir yolumuz kalmadı zaten. Toplasan hani seksen doksan kilometre bir yolumuz var. Otobanda bayağı hızlıydık. Yani çünkü yüz yirmi yüz kırk arası geldik sürekli. Biraz yordu o da. Ayak uydurmamız lazım. Şimdilik bu kadar. Birazdan feribota bineceğiz. Gemiye doğru gidiyoruz. Şurada hemen sol tarafta gemi var. Olabilir. Şu da olabilir. Boş. Biz nereye duralım? Sağ ol abi. İyi, yerimiz de güzel, gölge. Feribot beş dakikaya kalkar. Dolu zaten.
Tünel içerisinde acil durumlar çıkarılmalı.
Evet. Bu gezimizin de sonuna geldik. Güzel geçti. Ee, iş yerine geldim. Hemen siteye gireceğim birazdan. Bir on beş gün sonra, hani siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bir on beş gün sonra bir gezim daha olacak. İnşallah onu da tekrar görüşürüz.